Polat Memati, Abdüley Çakır, Cristiano Ronaldo ve Aslan Akbey parkta oturmuş sohbet ediyordu. Bir anda göl kenarından çıkan Porsuk elinde küçük bir sopa ile bağırdı. "Ulan burası benim bölgem. Hadi haraç ya da dayak." Herkes şaşkın bir şekilde bakarken Porsuk, Polat Memati'yi yere serdi. Çakır ve Abdüley ona doğru koştu. Ama Porsuk ikisini de indirdi. Ronaldo araya girip, "Kardeşim, yanlış anladın. Çay içiyorduk, gel sana da ısmarlayalım." Porsuk güldü. "Ulan, dünya yıldızıymış. Çıkarın paraları, yoksa şerefinizi alırım." Ekip çaresiz paraları verirken Aslan Akbey, "Bak Porsuk, sakin ol" dedi. Ama Porsuk paraları topladı ve bağırdı. "Hadi bakalım, gidin de kendi şerefinizi geri alın, enayiler." Porsuk uzaklaşırken Polat Memati hırsla fısıldadı. "O porsukla işim bitmedi." Porsuk uzaktan seslendi. "Gel de al şerefini enayi."